Evet arkadaşlar, üçüncü soruya baktığımızda cismin menzili kaç metredir diye sorulmuş. Şimdi burada öncelikle bilmemiz gereken durum şu. Cismin havada ne kadar süre kaldığını bilirsek, yani T uçuşu bilirsek hem yatayda hem de düşeyde aynı miktarda aynı sürede hareket yapacağı için menzili buradan bulabiliriz. Bir de atılan hızın şöyle V x'ini biliyor olmamız gerekiyor. Şimdi V x'i zaten menzil için bulacağız. Bir de V y'yi bulmamız gerekiyor. V y'si de menzil için gerekli. Şimdi T uçuşun formülünü öncelikle yazalım. iki V sıfır Y bölü G. V sıfır Y'mizi hesapladığımızda iki çarpı V sıfır çarpı baktığınızda elli üçün karşısıyla V Y aynı. V sıfır Y aynı. V sıfır çarpı sin elli üç bölü on. Hesapladığımızda iki çarpı yüz sin elli üçümüze baktığımızda sıfır nokta sekiz bölü on. Buradan T uçuş süresini on altı saniye olarak buluruz. Bu cisim düşeyde on altı, yatayda on altı saniye bir uçuş yapmış. Eğik atış yapmış. Şimdi X menzilimizi yazalım. Bu da V sıfır X çarpı T uçuş süresidir. Arkadaşlar V sıfır X'te açıya değdiği için V sıfır çarpı cos elli üç çarpı T uçuşumuz on altı saniye. Onu da hesapladığımızda V sıfırımız yüz, cos elli üçümüze baktığımızda sıfır nokta altı çarpı on altı diyebiliriz arkadaşlar. Burada matematiksel işlemleri yaptığımızda dokuz yüz altmış metre olduğunu buluruz. Cevabımız Edirne.